Burası Farminova. Şu anda Avrupa'nın çalışan en büyük bitki fabrikasındasınız. Bu bitki fabrikası size geleceğin tarımını gösteriyor. Bitki fabrikası dediğimizde insanlara yedi yirmi dört gıda üreten, bitki üreten, ilaçsız ortamlarda kesintisiz gıda üretimini amaçlayan yerler demek. Bu tarımın dördüncü devrimi sayabiliriz. Birinci devrimi biliyorsunuz Neolitik dönemde başladı. İnsanlar Göbeklitepe'de yerleşik düzene geçtiler. Bitkiyi bulabildikleri için, buğdayı bulabildikleri için özellikle. İkinci devrimini İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra mekanik tarımla başlattılar. İnsanlara çok miktarda gıda lazımdı. Üçüncü devrimi seralarla yaptık. Artık kesintisiz gıda elde etmeyi çok istiyorduk. Her sezon sebze yiyebilmek istiyorduk. Bu da artık dördüncü devrim. Güneş olmadan, toprak olmadan üç yüz altmış beş gün her ortamda, ister kutuplarda, isterse çöllerde e, gıda üretimini sağlayabilecek bitki fabrikaları. Bu tarımın dördüncü devrimi ve bu dördüncü devrimle beraber iklim koşullarına bağlı kalmaksızın kesintisiz gıda üretimini sürekli olarak yapabileceğiz. bir metrekare zeminde dokuz metrekare, on metrekare, on beş metrekare ne kadar istiyorsanız aslında yukarıya doğru gidebiliyorsunuz. O kadar fazla verim alabiliyorsunuz. Tabii ki klasik tarımdan birazcık daha pahalı, geri dönüşleri birazcık daha zor. Ee, yeşil yapraklı bitkileri biz çok tüketmeyi severiz. Çok da ucuz fiyata e, piyasadan temin edilebilir. Ancak kesintisiz üretim, ilaçsız üretim, çok dar yerlerde üretimin önemli olduğu yerlerde de bitki fabrikaları avantajlarıyla öne çıkıyor.